Merhaba bir sıfır iki platformu takipçileri, ben Fehmi Kurtuluş. Sizlere Hollanda'da haftanın manşeti hangisi olacak, hangi maç olacak onu ileteceğim. Ben bu hafta Hollanda'da manşeti Feyenoord Zwolle müsabakası olarak seçtim. Ben bu maçta ilk yarı bir buçuk üst gol barajının aşılmasını bekliyorum. Baktığımız zaman aralarında oynadıkları son beş maça, bu sahada oynanan son beş maça baktığımızda ilk yarı bir buçuk üst gol barajının aşıldığını görüyoruz. Zwolle Feyenoord'a iyi gelen bir ekip. Öte yandan hafta içi Şampiyonlar Ligi mesaisi olacak olan Feyenoord'un skorları ben ilk yarıdan bulmasını bekliyorum. Ve ilk yarı bir buçuk üst gol barajının aşılacağı bir müsabaka bekliyorum. Sizlere Hollanda'dan haftanın manşeti olarak önerim Feyenoord Zwolle müsabakası. İlk yarı toplam gol bir buçuk üst. Bol şanslar.